Ve protokolümüzün kıymetli üyelerine, kıymetli Ünyespor Başkanımıza teşriflerinden dolayı da çok teşekkür ediyoruz.
Kıymetli Müftüm, değerli hemşerilerimiz, tabi Muharrem ayının 10. gününe denk gelen evet Aşure günü kültürümüzde paylaşmanın, bereketin, bolluğun simgesi olmuştur. İnşallah bugün paylaşmamıza, dostluğumuza, berekete ve bolluğa vesile olur diyor. Aşure gününüzü tebrik ediyorum.
Hazreti Hüseyin Efendimizin Kerbela'da şehit edilişinin günü bugün. Tabi buradan baktığımızda o günkü acıyı ve 70 tane Müslümanın, yani Peygamber Efendimizin gene ehli beyti olan 70 Müslümanımızın Kerbela'da şehit edilişini günü bugün. Ve buradan baktığımızda o acıyı halen Müslümanlar olarak içimizde hissediyoruz. O acıyı halen taptaze yaşıyoruz. Bugünkü Muharrem ayının 10. günündeki bu aşure gününün Müslüman alemi içerisinde birlik, beraberlik ve kardeşliğe vesile olması münasebetiyle hayırlara vesile olsun diyorum. Cenab-ı Allah aşurenin tadı gibi Müslümanların da kendi arasında birlikteliğini tatlı eylesin diyorum. Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Muhafaza eyle. Muharrem ayının 10'unda birliğimizi, beraberliğimizi, acımızı, kederimizi ifade eden bu topraklarda kardeş olmayı, birlikte yaşamayı, birbirimizi sevmeyi, saymayı nasip eyle. Evlatlarımıza, çocuklarımıza, ailelerimize aynı güzellikleri bahşeyle, lütfeyle. Vatanımızı, milletimizi, ülkemizi, devletimizi her türlü belalardan, musibetlerden, görünür görünmez kazalardan muhafaza.
Allah nice böyle güzel günleri hep birlikte yaşamayı ve erişmeyi nasip
Çok teşekkür ediyoruz katılımlarınız için. Sağ olun, var olun.
Hemen gelsin, hemen gelin şuradan. Yakışıklı gel.